Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Metin ikide bir yeni sunucu açıldı. Ayyıldız biliyorsunuz, oraya başladık beş yüz yirmi beş app ile. Şimdi hızlıca olalım, Uriel'e gelelim. Ee, Uriel'den hemen bilgenin gücünü al-, alalım. Bundan almayı unutmayın. Ondan sonra hemen Nesne Marketimizden altın kutumuzu alacağız. Ee, premium kutu çünkü üç yüz altmış altı hep biz de altın kutu alacağız. Hemen bir altın kutumuzu alacağız. Ve, e, diğer eşyalarımızı da alacağız buradan. Şuradan bunu alalım. E, beş, beş bilezik bonsa güneş, güneş üstü buradan verdim. Buradan da bedava olarak gene Şark Prensi. Oo güzel lan. Aldın mı sen şeylerini? Nesne Market'ten bedava.
Yok.
Onları al, onları al. Ee, şey veriyor galiba, kostüm veriyor. Hemen şöyle şifremizi de girelim Nesne Market'e.
İki kutuyu da alalım mı?
Aha, ikisini de al. O güzel kostüm veriyor, kostüm veriyor güzel. beş tane münzevi falan da veriyor. Saldırılarımızı da veriyor. Gayet güzel. Şunları alalım. Diğerlerini Nesne Market'te biriktireceğim. Envanterimde yer kaplamasın. E, çünkü üç ve dört kapalı. E, bunlar kalsın. Rüzgarın ayakkabısını alalım. Lider kitapları var zaten. E, bunları bittikçe alırız. Güneş yüzütü ve, e, ay yüzütünü alalım. E, yeşil güçler ve bunlar kalsın şimdilik buradan. Hemen genç kahramanlar silahımızı da alalım ve yavaştan kasılmaya başlayalım diyecektim. Aklıma bir şey geldi ve bizim, e, çıkış yapma, çıkış yapmamız lazım. Bir çıkış yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Hemen oyuna çıkış giriş yaptık. Nesne Market'ten devam edelim işimize. Hemen şurada dokuz eplik bir tane kutu var. on tane bundan açacağım. Hemen başlayalım. Ejderha Tanrı Yaşam geldi. Delici İsabet geldi. Yüksek iksir geldi. Yap bir yengeci geldi. Bakalım. Bu kaç oldu? altı oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bu yedi. Bu sekiz. Bu dokuz. Bu da sonuncusu olsun on. Çok da güzel şeyler çıkmadı. Bir, e, bilgi iksiri geldi. Yap yengeci falan geldi. Onlar geldi. Bunlar geldi. Şuradan hemen bir tane de binek çekeceğim. Binek. E, şuradan beyaz Sphinx. Atın üstünden vurmak için. Bunu da aldık. Hemen şöyle Nesne Marketimizden alalım. Evet, beş levelimizi olduk. Hemen gidelim. Şöyle bedensel alacağız tabii ki de. Farm yapacağız. Ee, bedensel için. Bu, e, farm için şu anda en iyisi bedensel. Sonra açacaktım normalde. Ama dedim ilk başta ne yapayım? Bedenselle daha çabuk gelişilir diye düşündüm. Bedensele döndüm. Hemen şuradan bir hava kılıcımıza verelim. Bir öfke verelim. Bir tane kılıç çevirme verelim. Diğerlerini, e, hava kılıcına vereceğim. Master olana kadar. Ondan sonra statüleri dağıtırız. E, kılıç çevirme şöyle ikiye koyalım. Bunu da buna koyalım. Hemen, e, şey olmaya çalışalım. Kaç level? on altı level. E, yirmi bir level olmaya çalışalım. Gidelim. Nereye? Beyaz yeminlerin oraya diyecektim. Ama şu anda bunlara ölürüz. Biraz da ben burada level kasayım. Evet, depocuya gidiyorum. Depocuya gidip ne yapacağım? Şifremi değiştireceğim. Bana bir tane, e, bir tane, bir tane özel güç verecekti. Hemen depoyu kullanmak istiyorum. E, ödeyeceğiz. Tamam, şifremiz bu. E, depoyu aç. Tamam. Şöyle girelim. Şifrenin süresi dolmuş dedi. Eski şifreyi yazalım şöyle şuraya. Yeni şifreyi de yazalım.
Bakalım bize ne verecek. Tamam. Bakıyoruz. Ee, yüzde bir hayat puanı. Galiba gelecek en kötü şey gelmiş. Bari X P falan <laughs> gelseydi. Ee, neyse biyo-, biyoloğun oraya doğru gidelim. Biyoloğun orada çünkü biyoloğu tamamladığımız zaman bize yanlış hatırlamıyorsam keşiş plaka falan veriyordu. Ee, bakır kolyeler falan veriyordu. Onların görevlerini yapalım. Hem de kasılmış oluruz. Yavaşça hızlıca başladık ya. Bir kadar daha demin para kastık zaten. Hemen beş yüzünü oraya verdik. Şöyle yerden paralarımızı toplayalım. Yerden paralar önemli. Biyoloğa geldim. Bakalım, e, ne yapacak? Ne kesiyorduk bu biyologdan? Şeftali çiçeği toplayacağız da aç alfa kurt. İnşallah buluruz. Ben kesmeye gidiyorum. Evet, ilk metnimizi keseceğiz hayırlısıyla. Şuradan siyah metin bulduk. Dalın oğlum, dalın dalın. Bir attık şimdi hemen. Dal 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 dal.
Şu şey
Çan çiçeklerin çiçeklerin hepsini toplayın. Şu an hepsi lazım bize. Allah Allah, dalına üç kişi metin kesmeye çalışıyor. Çok az kaldı kaldı kaldı. Evet güzel. Kime at?
A B K bana suikast.
B K ne attı? Neyse tamam güzel. Çiçeklerimizi çek.
Al her şey al.
Al al her şeyi al, her şeyi al, her şeyi al. Şu aşağı gidelim kaplanların oraya. Hemen bir on beş level olalım. Sonra ikinci köye gideriz. Köyün başında kasılırız. Lider kitabını taktın değil mi? Ha bak şunları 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 keselim.
Evet.
Bu beyaz yeminler çabuk ölür. Enjükleri falan da almayalım. Bunları hemen hızlıca burada kasılalım. Ben yine videoyu açarım.
Bunun tici vardır belki.
Şuradan e, kaki çiçeğinin görevini tamamlayabildim. Kaki çiçeklerini bir verelim bakalım. İnşallah hepsini tamamlar. Çünkü zor, şu anda herkes birinci köyde olduğu için herkes bu görevleri yapmaya falan da çalışıyor. Bir tane kaldı. Ona bir tane de düşürmem lazım. Onları tamamlayayım, yeniden açarım. Tamamladık. Şöyle hemen kaki çiçeğini bir tane vardı. Ya bu nasıl abi? Nasıl bulacağım şimdi bir daha ben onu? Neyse, şan çiçeklerini kabul et bari. Hadi iki tane kaldı. İki tane var bende de. Bir tane kaldı. Bunu da kabul et. Hadi. Tamam güzel. Keşiş plaka artı üç aldık. Bari H P'le falan verseydik keşke. Tamam güzel. Keşiş plaka artı üçümüzü de aldık. Hemen şuradan aç alfa gri kurt bulayım. Onu da keseyim. Ondan sonra kaki çiçeğini de verelim. Evet. Kabul etmesi dileğiyle kaki çiçeğini verdim. Yeterince yani verdi, tamam güzel. Artı üç bakır kolye, bunu da alalım. Şu anda işimize yaramıyor ama e, büyüsü falan var. Neyse devam. Evet, şu aç alfa kurt görevi de vardı. Onu da yaptım. Ee, inşallah kabul eder. Şeftali çiçeğiyle başlayalım. Bak abi dört tane kaldı. Bir tanesini kabul etmedik başta. üç tane kaldı. iki tane kaldı. Bu yanlış hatırlamıyorsam kılıç veriyordu galiba. Bunu yapmaya gerek yok ya. Bu kılıç veriyordu. Aynen. Bunu yapmayalım. Evet, envanterimizi doldurduk. Sizlere şöyle bir de bir şey göstereyim. iki bin H P'li ee, bir tane zırh düşürdük. Bunu satarız. Bir levellik de olsa gider güzel bir fiyata bence, çünkü iki bin H P'si var. Hemen şöyle bir satalım. yirmi dokuz K paramız var. Hemen bakalım.
Evet, yirmi dokuz nokta beş yüz altı yüz bine para vardı. kırk iki K paramız oldu. Gayet güzel. Şöyle artı basmalarımızı da şöyle hemen arka sayfaya da alalım. İksirlerin hepsi falan da kalsın. C H bir ikinci C H bire geçemiyoruz çünkü çok e, sıra oluyor. Biz de C H üçteyiz. Aslında şu anda Metin Event Yağmur var. Yapamıyoruz ama olsun. Biz kasılmaya devam edelim. İnşallah her C H'de dolaşırlar. Gidelim. Gidelim şu şey e, Faruk devam. Evet arkadaşlar, e, ikinci ve üçüncü kıskançlık metni kesimiz beceri kitabını bana attı şükür. Tıklıyoruz bakalım neymiş. Ateş hayaleti. Ulan hava kılıcı gelse zaten şaşardım ya. Evet arkadaşlar, yirmi level olduk. Tabii ki hava kılıcını master yapacağız. İnşallah geçecek tekte. Yoksa gidip bizi yaşlı kadından sıfırlatmasın. elli K yanlış hatırlamıyorsam beceri sıfırlama. Hadi oğlum tekte. <laughs> Ya bir kere de tekte geç şu skill ya. Of. Evet, bir, bir ema hasılat daha yaptık. Şöyle şunları bir satalım. Şu anda kaç K paramız var? seksen K paramız var. Bakalım kaç kalacak. İkinci köyde güzel droplar attı. Şöyle hepsi iki, üç K, dört K falan para ediyor. Bunları satıp evet, yüz yirmi K paramız oldu. kırk K para çıktı buradan. İnşallah ee, hava kılıcımız master olur. Hemen becerileri bir sıfırla diyelim. Şunları bir kabul etmeyelim abi. Bir sürü görev oldu zaten. Becerileri sıfırla. Haydi bakalım. İnşallah tek tek geçer çünkü çok zorlamasın. Artı falan basacaktık iç itemleri. Onlara para yeter inşallah. Hemen şunlara bir basalım tak tak tak. Kaç oldu? Hop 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 hop. on üç, on dört, on beş, on altı. Hadi hadi. Geçmedi. Oğlum yapma şunu ya, yapma ya. Evet, son paramızı da yaptık zaten. Bu da son şansımız şu anlık. Haydi bakalım, inşallah geçecek. Haydi oğlum. Hadi oğlum. Tık. Geçti. Buradan da Kekre'ye selamlar. Geçti güzel. Tık. Harbiden işe yarıyormuş. Haydi bakalım yolumuza devam. Olmazsa olmazlarımızdan bir görev daha var. Mijung görevi. Hemen şuradan gümüş bileziğimizi alalım. Mijung'umuzu öldürelim. Sonra köy gardiyanına gidelim. İnşallah güzel efsunlu verir. Şöyle iki üç efsunlu falan verirse güzel olur. Kıyak geçerse bize güzel olur. Evet geldik. Tabii ki de göl köy gardiyanı gümüş bilezik. Ne verdi? yirmi K para verdi. Güzel, şimdi güzel. yüz yirmi bin tecrübe, gümüş bilezik. Haydi oğlum geliyorum. Tabii ki de hiçbir şey vermiyorsun. Neyse takalım, en azından e, max C P'miz arttı yüzde yirmi. Bu da gayet güzel. Şu savaş kalkanına mı yoksa gen-, geleneksel mirfere mi? Şöyle artı üç artı dört denesem diye düşünüyorum. Bir wiki'den bakalım hangisi daha çok defans veriyorsa ona basacağım. Evet baktım, kalkana basalım tabii ki de. Kalkan daha iyi. İş şöyle artı üç artı dört de olsa bizim için şu anlık yeter. Artı biri de yakmazsın kardeşim. Artı bir oldu bir tane. Geç artı iki.
Hadi oğlum artı üç güzel, artı üç oldu. Kaç para kaldı? otuz iki K. Kaç para istiyor? beş K istiyor. Artı dört olursa bırakıyorum. Bıraktım. Tamam, artı dörtlük şu an yeter. Ee, bir ayakkabı alalım şuradan. En azından hareket hızımız falan olur. Şöyle iki tane aldım. üç artı üç artı dörde deneyelim şunları. Hadi abi artı dört falan olursa güzel olur. Şu anlık. Artı üç. Bunu da artı dört kullanırız. Tamam güzel, bu da kalsın. Hatta geleneksel miğfere de basalım artı. Güzel, artı bir. Artı iki. Kaç K kaldı? on beş K para kaldı. Çok da harcayamıyoruz. Evet, yaktı bunu. Bu yüzden çok fazla artı basmak istemiyordum. Şu anda yüz yedi defansımız oldu. Gayet güzel. Bunu da e, şeyden düşürdüm. Bakradan düşürdük. Şuradan bir iki tane alalım bakalım. Artı üç artı dört olunca gene bırakacağım. Çünkü on bir K paramız var. Zaten istesek de basamayacağız. yüz yedi defans. Buradan da on beş yirmi gelse yüz otuz falan defans, yüz yirmi yedi yüz otuz defansımız falan olacak. Artı iki geçti, güzel. Hadi oğlum artı üç ol. Artı üç de yandı. yedi K para oldu. Artı bir. Hadi oğlum bırakacağım ya. Artı iki. Son. Artı üç. Artı üçten sonrası zaten basamayacağım. on yedi defanslı. Buradan yüz yirmi dört defansımız var. Bir tane de bakır küpe düşmüştü. Bu da böyle kalsın. Devam. Kasmaya devam. Evet arkadaşlar. Ee, şu anda burada her önümüze gelen insanı alıyoruz burada. Şu anda lider kitabı artılı var bizim arkadaşta. Nerede lan o? Göremiyorum şu an. Eliason'da lider artılı kitabı var. Onu aldık. Son üç dört tane millet geldi. Şamanlar falan var burada. Bir şeyler var. Bunların hepsini kasıyoruz. Burada level kasacağız biraz. Ondan sonra ee, bir yere bakalım, yolumuza bakacağız. Baltalımızı rağmen alalım şuradan da. Para lazım şu an. on dokuz K para vardı. Buraya geleli bir yaklaşık altı yedi dakika oldu galiba. üç K paramız vardı. yirmi K para oldu. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Yavaş yavaş yapacağız bakalım. Serinin diğer videoları için e, gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, like atmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.